Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kardeşim eee, değerli bir soru sordu imanın gereği. Ali Muhammed kardeşim, Allah'ın nuru, doğruya tabi olan, eee, doğru ve peygambere iman eden, mücadele eden bütün doğruların, dürüstlerin eee, üzerine ebeden daim olsun inşallah. E, bu e, kardeşim işte ben beğendiğim bir araba var, E, onu isteyebilir miyim Rabbimden diyor. E, tabii ki bütün imkanlarını, bütün nimetlerin Rab'den olduğunu anlıyor. İnsanlara, e, insanlardan olmadığını bilip bütün nimetleri Rab'den istemek ve işte insanlar eğer ki bir şey paylaşmak istiyorsa ya da bir şey yapmasını istiyorsa sadece sormak, sorarız, insanlara sorarız, Rab'den isteriz imanlılar olarak. Şimdi e, isteyebilir miyim diyor. Korkuyorum çünkü bu dünya e, geçici, asıl olan ahiret diyordu. Subhanallah. Güzel. Bu yani imanından gereği bilmediğim bir şeyde, yani günah işleme, yanlışa düşme e, zannıyla dahi e, korkmak büyük e, inşallah ki amellerden, hayırlı amellerdendir. Yani bir şey diyelim ki yanlış değildir. Siz yanlış olduğunu düşünüp ondan sakınıyorsanız o size mükafatı o derece e, verilir. Doğru e, olduğunu zannedip yaptığınız bir şey, yani tam doğru olmasa dahi inşallah ondan size günah olmaz. Belki hayır bile gelir. Ama bildiği yanlış olduğunu bildiğiniz bir şeyi istemeyecek, yapmayacak, doğru bildiğiniz bir şeyden uzak durmayacaksınız. Kendinizi hayırdan mahrum etmek istemiyorsanız. Allah'ın e, lütfu kısıtlanmış değildir. Allah'ın lütfundan isteyin diyor Rabbimiz. E, yani biz e, elimizdekileri evvela hamd ederek. Bakın mutluluğu, <laughs> mutluluğu insanlar daha saçma sapan dünyalıklarda, şöhrette, sanda, orada burada zannediyor. Hayır, mutluluk elindekilerin farkında, sahip oldukları farkına varmak. Hamd, edep, iman harici bu mümkün değildir. E, güzel bir şükür. Sonra e, gücün yettiği kadar paylaşmak e, insanlara ve e, Rabbinden istemek. E, ama e, daima yeterli olduğu ölçüde gözün, yani bu isteyeceksen de istemek. Ama Allah istediği kadar, istediği boyutta verir. Ona onun lütfu kısıtlanmış değildir. İsa Mesih aranızda, sizler de sizsiniz. Elhamdülillah.